Rapçi mi oldum sokakta, beni parası kalmış bir kursta. Fotoğrafımda gelen fotoğraflar, paramla cebimde koymuşum. Sokakta geçtim, rapçi olmuşum. Bütün rapçilerde bin basıyorum. Karşıma çıkanlar rapçiler olmuş. Karşıma geçenler boynusu altın. Kolyeme takmışım altına binde. Sizi tanımadığımdan rapçiler olmuşlar. Hayatımda koyduğum sikimde oldum. Beni rapçiler tanıyor demiyor. Beni tanımanlar rapçiler tanıyacak yakında. Üstümde kalsa, üstümde posta, üstümde altın. Koçtan dostlar, elimde dostlarım, dostlarım gezer. Sokaklarda beni tanıyor, rapçi olduğumu tanıyorlar insanlar. Beni tanıyor, suratımda bakanlar. Rapçi olduğumu tanıyor insanlar. Beni tanıyorlar, herkes karşıma çıkanlar. Parasız olmuş elinde bir kuruş paralar ve çiçeklerle çiçeklerle dönen çiçekler, üstümde çiçekler, yanan çiçekler dönüyor üstümde çiçekler, sokakta çiçekler, üstüme gelen kelebekler, kafamda geçenler kelebekler, bizi uçan uçanlar, kafamıza geçenler, bizi tanıyorlar, beni tanımayanlar. Sikimde olmaz parası da orta parmak kaldırırım size, bütün rapçileri karşıma çıkarırım, hepsine gösteririm. Beni tanıyanlar yakında olmuyorlar, karşıma çıkmıyorlar, sikimde olmuyorlar, bunlar beni tanımıyorlar. Yeah, yeah, evet. Kafam beni sallas, elim kafa tasas.